Şahsı adına Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu'ya söz veriyorum. Sayın Karatutlu, buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Az önce Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili Şeref Bey, Denizli'nin deprem bölgesinde olduğunu, ne yapacağını bilmiyoruz şeklinde bir ifadesi oldu. İstanbul milletvekilleri de hemen oylamadan sonra uçaklarına binecekler veya arabalarla gidecekler. Bakın size deprem nasıl yaşanır anlatayım. Saat 4.17'de 9 katlı bina bir sarsılmaya başlar, sağa sola tam 40 saniye sürer. Bu arada durmaz, peşinden bir 30 saniyede alttan vurur ve çevirir. Siz merdivenlerde komşularınızı tepeler, üstten inen sıvalarla birlikte aşağı inmeye çalışırsınız. Aşağı indiğinizde bakarsınız ki karşıdaki 2 blok yerle bir olmuş, arkadaşlarınızın olduğu. Yandaki 3 blok yerle bir olmuş. Dersiniz ki ben Maraş'ın dağ bölgesindeyim, en az yıkılan bölge. Ova ne hale gelmiştir diye düşünürsünüz. Ve oradaki insanların şu an düşünürsünüz, az acı çektiklerini düşünürsünüz. Böyle bir deprem yaşarsınız ve bu depremin İstanbul'da, Türkiye'nin her yerde olacağını hepiniz dersiniz ki bu gelmez. Biz de öyle derdik. Gelmez bu diye düşünürdük. Depremden önce haritayı görüyor musunuz? Harita 2020 yılında AFAD'ın Kahramanmaraş depremiyle ilgili senaryosundaki haritadır. Yoksa 6 Şubat depreminde yapılan bir harita değil. Bakın tam Pazarcık'ta, bakın tam bütün bölgeyi kapsamış. Bakın 7,5 şiddeti senaryo edilmiş. Ne yapılmış biliyor musunuz yetkililerce? Yetkililerce ne yapılmış biliyor musunuz? Sadece 50 bin tane ceset torbası istenmiş Kahramanmaraş için. Bunlarda ne yapılmış biliyor musunuz? 16 kata kadar izin verilmiş. Bütün bunlar yapılırken yatay mimari dediği halde Cumhurbaşkanı dikey mimariye izin vermişler. Güneyindeki sıvılaşma bildiği halde o bildiğiniz Ebrar sitesi var ya, kentsel dönüşüm yapılmamış. Kentsel dönüşüm için belediye 2022 yılında şehrin dağlarındaki manzarası güzel yerlerde rant için bu bölgeyi istemiş. Maalesef, maalesef hani şikayet ediyorsunuz ya, Hatay'da CHP kentsel dönüşüme izin vermedi. Kahramanmaraş'ta 22 yıldır AK Parti iktidarındaydı. Niye yapılmadı şehrin güneyinde? Ama maalesef Pazarcık'ta bu deprem olduğu bilindiği halde hiç kimse kılını kıpırdatmadı. Deprem geldi. Sorumlu var mı? Tabii ki. Deprem öncesi hazırlık yok. Biliyorsunuz deprem anında da 3 gün gelinmedi Kahramanmaraş ve o bölgeye. Bunu herkes biliyor. Daha sonra iyileşme dönemindeyiz şu anda, değil mi? İyileşme dönemindeyiz. Deprem iyi yönetiliyor mu? Hayır.
16 aydır ne AFAD, ne Çevre Şehircilik, ne belediye, ne herhangi bir kurum bir bilgilendirme merkezi açmadı insanlara. Kentsel dönüşümle ilgili dedik değil mi? Çevre Şehircilik Bakanlığı şu anda tapu kadastronun uçağıyla havada. Bakan yardımcıları havayla yer arasındalar. Ben de dedim ki acaba Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na ulaşabilir miyim? 2 gündür ulaşamıyorum. Hakkı Alp, AK Partili arkadaşlardan ulaşan varsa bir zahmet deprem bölgesinden bir milletvekili bu şu rezerv alanla ilgili sizle görüşmek istiyor deyin. Bu kibir var ya arkadaşlar, 20 yılda yaptığınız en kötü şeylerden biri kavramların içini boşalttınız. Kim kendini yeter görse umursamaz bir şekilde azar diyor. Alak 6'da. Siz kelimelerin, kavramların içini boşalttınız. Milli irade dediniz işinize geldiğinde. Milli irade sadece size mi? İstişare dediniz. Sadece size mi? Sadece siz mi seçilmişsiniz? Ama bürokratların bu tür tavırlarının hepsine müsaadeyi siz ettiniz. Ne yaptınız? Üç tane derenin birleştiği Kahramanmaraş'taki bölge, alüvyon bölge, sulak bölge, sıvılı bölgeye şu anda Azerbaycan para yapıyor diye oraya fore kazıkla milyarlar harcanıyor. Niye? Azerbaycan mahallesi başka yere yapılabilir miydi? Yok, beyefendilerin orada iş yerleri ve evleri var ya, oraları kendilerine yapmak için bunu yaptılar maalesef. Maalesef rezerv alan dedi Hatay milletvekilimiz, doğrudur. Maraş'ın merkezinde şu anda nafakasını kazanmaya çalışan 20-30 tane iş yeri var. Rezerv alan ilan ettim, 15 gün içinde boşaltın burayı. Ya arkadaş, hala siz genel seçimden biraz Maraş'ta ders aldınız. Yerel seçimde iyice aldınız. Hala niye uslanmıyorsunuz? Ama maalesef, maalesef bu durum devam ediyor. 3-5 tane müteahhidi günah keçisi yapıp içeriye aldılar. Bu bölgeye zemin etüdü yapan, 16 kat imar veren
Sayın Karatutlu lütfen tamamlayın.
hiçbir sorumluluğu yok. Belediyenin hiçbir sorumluluğu yok. Var tabii ki. Ne oldu? İl İdare Kurulu'na savcılıktan bir yazı geldi.
İnşallah.
3-5 tane insanın yargılanması için. Vali Bey vermiyorum dedi. Gerekçe yok, vermiyorum işte, bu kadar. Kahramanmaraş'ta barınma sorunu var, sağlık sorunu var, eğitim sorunu var, ulaşım sorunu var. Hem merkezde var hem ilçelerde var. Yapılan TOKİ'lerin hiçbirine oturtulmadı. Sadece görüntü itibariyle Şubat ayında açımı yapıldı. Onun dışında afet bölgesinde toplum yararına program uygulandı. İnsanlar işsizdiler. Ne oldu da toplum yararına programı bu insanları hemen 9 ay sonra işten çıkardınız? Binlerce insan şu anda TYP'li ve maalesef işlerini kaybetmiş durumda. Biz her platformda deprem bölgesinde her türlü sorunlarını ifade edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Karatutlu.